Selamlar dostlar, hoş geldiniz ve tabii ki de hoş gördünüz. Bu videoyu kaçıran, izlemeyen büyük ihtimalle sonradan çok üzülecek. Niye? Çünkü bu ekranda gördüğünüz ve tam da aslında <laughs> Ethereum'un ATH yaptığı, yani en yüksek değeri bulduğu güne denk geldi videoda. Zaten artışları görüyorsunuz. %13'ler, 15'ler, 20'ler havalarda uçuşuyor falan filan. Onları boş verelim. Bu proje ne dersiniz? İlk defa izleyen arkadaşlar da vardır ve bundan 5-6 ay önce benimle birlikte katılıp işte binlerce, 500 dolar, 100 dolar, 200 dolar, 3000 dolar artık ne kazandıysa bir sürü dostumuz oldu. SoSoValue. Biz buna kısaca Soso demiştik. Soso projesiydi. Bu projeyi ben tabii ki ilk airdrop'unu yaptığımdan sonra kullanmaya devam ediyorum. Niye? Çünkü adamlar zaten çok güzel bir sistem yapmışlar. Hani bütün coinlerle ilgili bilgiler, ETF'ler, işte burada bütün almanız gereken kripto ile eğer çok haşır neşirseniz, günlük sürekli takip ediyorsanız bu alan mesela çok önemli. Şu ETF'ler önemli. İşte dominansı takip edeceğim. Bunun gibi gerçi birçok sitede var ama bunlarınki derli toplu ve daha da yani birçok bilginin olduğu bir aslında site. Ben airdrop aldıktan sonra da hani siteyi kurcalamaya, işte 2 günde 3 günde bir bakmaya ya da bazı projeleri buradan araştırmaya falan devam ediyorum. Hani zaten proje olarak da bunu bir köşeye ekleyin ve işinize yarayacak bir projedir. Hani kriptoyu kullanan herkesin bu siteyi de mutlaka arada bir girip bilgilenmek amaçlı kullanabilir. Fakat onların hepsini siktir edelim. <laughs> Kısacası tabii ki goy goyu uzatma. Kardeş ne anlatacaksın ona gel, Salet'e gel diyorsunuz değil mi? Doğru, doğru. Hemen Salet'e gelelim. Şimdi bu proje normalde bize, hatta şöyle geleyim. Nerede bu? Ha, senin de ananın, senin de neyse, sana da sıra gelecek. Sana da sıra gelecek. Şimdi bir kanalda aratalım. Neydi bu? SoSoValue. Herhalde böyleydi değil mi? Evet. Şimdi bakın biz ne zaman olmuşuz bayağı. 8 ay önce falan katılmışız. Hep beraberce. Daha sonra ne yapmıştık arkadaşlar? Evet. Ne 3500 dolar resmi yazmışım ben buraya. Yani bir ay falan sürmüştü. Airdrop'una katılmıştık ve 3500 dolar fırlatmıştı. Bana fırlatmıştı. Benim gibi bana yakın kazanan 2500, 2000'ler, işte mod arkadaşlarımızdan Serdar. Onun da taktiğini size anlatacağım. Siz de nasıl o kadar kazanırsınız diye bu videoyu izlediğinizde anlayacaksınız.
Ama minimum alan arkadaş 100 dolar, 150 dolar, 300 dolar, yani bayağı arkadaş aldı. Ha, alamayanlar olmadı mı? Tabii ki oldu. Her projede olduğu gibi sövenler de, Soso boktan proje diyen de oldu doğal olarak alamadığı için. Ama hani yüzdeye vursak %70'e, 65-70'e yakın insana airdrop verdi ve verdiği airdrop para etti. Yani en önemlisi o, herkes airdrop veriyor da işte önemli olan para etmesi. Biz bu zaman katılmıştık. Sonra ne yapmıştık? Soso'nun demişlerdi bu sefer de gelin bize para stake edin ve biz yine size airdrop yapacağız demişlerdi. Bu açıkçası bunun kadar vermedi. Burada bizi de para stake ettik vesaire ama buradan bana 300, 400, 500 dolar mı ne verdi? Herhalde galiba bir buçuk ay parayı burada stake etmiştim. Yine tabii ki bir buçuk ayda hani <laughs> havadan 500 dolara kime hayır der canım, o başka bir şey de. Şu 3500'den sonra tabii ki şey değil. Tatmin etmemişti. Fakat şimdi yeni airdropları aynı buradaki bizim ilk katıldığımız o zaman da affiliate, yani işte referans sistemi aslında. Referans getirmeniz, referanslarınızın kaliteli olması falan filan, onların hepsini anlatacağım. Aynı buradaki başlattıkları airdrop gibi bir airdrop sezon 2'yi başlattılar. Yani buna yakın bir airdrop alma ihtimalimiz yine yüksek. Niye diyeceksiniz? Şimdi ben geri geleyim. Hemen bir saniyenizi alayım. Hop, neredesin? Hop, gel bakayım geri. Ha. Şimdi siteye girdiğinizde zaten buraya ne yapıyorsunuz? Buraya üye olurken, yani bunun ilk videoları kanalda var, öyle detaylı anlatmayacağım. Üye oluyorsunuz, mailinizi, işte Twitter'ınızı, Discord var mıydı? Vardı galiba. Sosyal medyalarınızı falan filan bağlıyorsunuz arkadaşlar. Onların hepsini bağladıktan sonra burada gördüğünüz gibi bir XP yazıyor yukarıda, EXP. Fakat ona geçmeden önce zaten şurada bakın ne diyor? Sezon 2 işte program başladı. Şimdi onu da zaten şöyle bir Twitter'larını göstereyim hemen, yine projeyi hatırlatma amaçlı. Göstereyim, 1 milyon falan neredeyse takipçisi var falan. Tweet'i de galiba şurada bir yerde, hatta ben yana açmıştım. Şöyle bir tweetle birkaç gün oldu bu tweet'i attıklarında. Ben hemen Twitter'dan bildirdim size de hemen erkenden katılın diye. Videoyu da bir gün sonra çektim. Niye? Çünkü ne veriyor, işte referans getirirsen ne oluyor falan filan, hepsinin özetini siz de görün, birlikte bakalım diye. Açıkçası bir gün beklemek istedim. Bir gün bekledikten sonra şu an puanlar yansıdığı için onları da göstereceğim size. Ya burada anlattıkları şeyi ben Türkçeyi de hatta çevirttirdim şuradan, Google sağ olsun. Yani aslında arkadaşlar neye airdrop verecekler? Öncelikle bir kere V2 olmanızı istiyor. Onu da anlatacağım, merak etmeyin. V2 oldunuz ki V2 zaten hani çok bir para vermez V2'ye, daha da fazla olmanız gerekecektir. Onun dışında diyor ki işte davetiye ile girerseniz, ki videonun açıklamasına ben kendi davet linkimi koyarım. Onunla gelirseniz işte 30 puan size, 30K daha doğrusu EXP verecek falan filan. Davet ettiklerinizin %20'sinin kazandığı puanlarını size yansıtıyor. Ve burada da Türkçe'ye çevrilmiş halinde de bakarsanız, yani token airdrop'u için önemli bir ölçüttür diyor EXP puanı. Ve biz gerçek airdropçuları falan işte sistemimize burada da yazmışlar. İşte sistemimize katkı sağlayacak insanları arıyoruz falan filan. Şimdi gelelim burada Tweet'te yazan şeyleri ben şimdi size tek tek anlatayım. Bu V2 nedir, işte 30K EXP nedir falan, bunları bir birlikte şöyle göz gezdirelim. Ona da hatta başlamadan önce şurayı da ben son kez hani projeyi tekrar şuradan da göstereyim. CryptoRank'ta da zaten şu an piyasada dediğim gibi 6 ay önce falan bize airdrop atmıştı. Ve benim bu projeyle ilgili, yani bu tokenle ilgili dikkatimi çeken şey tabii ki ilk çıktığı günler 1,5 dolarlar falan, şu klasik çizgiye atmalar falan her token yapıyor zaten. Ben de hatta galiba 1 dolarlarda falan boşaltmıştım buralara falan yetişmek imkansızdı. 1 dolarlarda falan satabilmiştim. Ama o günden beri tabii ki airdrop verildikten sonra şöyle bir düşüş oldu. Fakat yani gördüğünüz gibi hep belirli aralıklarla ilerledi. Hatta yani sezon sezon airdrop atmaya da devam ediyor. Hala para stake edenler airdrop atıyor falan filan. Belli bir limitin altına genelde hani şöyle 0.45'lerin falan altına düşürmüyorlar tokeni. Çinli bir proje zaten. Hani yani bok gibi paraları var zaten burada yatırımcılarına falan baktığınızda. Tokeni hep belli bir seviyede tuttular. Kaç aydır, 6-7 ay oldu artık piyasaya çıkalı. 0.50'lerin altına pek düşürmediler. Biz de airdrop'u alana kadar büyük ihtimalle buralarda takılır. Ki burada market cap'ini falan yazıyor. İşte 65 milyon dolar. Bütün tokenler açılsa 565 milyon dolar olacak. Falan filan. Şu an mesela çok az bir piyasada token dolaşıyor. %11'i. Çünkü adamlar yani anladığım kadarıyla <laughs> yani tokenlerinin %50-60'ını falan airdrop'a ayırdılar galiba. Bir tokenomics'ine bakmak lazım. Sürekli bir airdrop. Mesela yarın işte tekrar bir %0.67'lik bir supply açılıyormuş falan filan. Burada da yani detayı da burada projenin 6 aydır hayatta olduğu için de açıkçası buna mutlaka katılın arkadaşlar. Söyleyeceğim hileleri de kullanarak uğraşırsanız finalde güzel kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim nasıl katılıyoruz, ne yapıyoruz vesaire falan olaylarına. Şimdi burada gördüğünüz gibi sezon 2 zaten başladı falan filan yazıyor. Tabii ki burası işte efendime söyleyeyim profil kısmı. Bütün profilinizi kendiniz doldurursunuz. Logonuzu, isminizi falan filan her şeyi kendiniz ayarlarsınız zaten. Onu geçiyorum o yüzden. Şuradan hemen basalım. Join Now'a bastığınızda arkadaşlar, hatta onu şuradan göstereyim. <clears throat> Ben katılmış hali bu ekran, projeye girmiş halim. Sizde büyük ihtimalle şurada bir buton vardı, işte katıl butonu. Ona tıkladığınızda size şey yazdırıyor. İşte Twitter adresinizi yazdırıyor. YouTuber'sanız YouTube adresinizi, işte ne vardı hatta bakın ben de yazmıştım ama nerede görüyordum onları, bir yerde gösteriyordu. Neleri yazmışım? YouTube'umu girmişim, işte Twitter'ı girmişim, Telegram'ımı girmişim, TikTok, işte YouTube'dan dolayı TikTok'ta video attığım için onu da buraya girmişim falan gibi. Sizden işte sosyal medyalarınızı bağlamanızı istiyor başlangıçta. Onları bağladıktan sonra da zaten kaydınız bitmiş oluyor. Sonra size de şuradaki gibi işte referans linklerinizi falan veriyor. Yan tarafta sizi açıyor. Bakın burada V7 yazıyor bende. Tabii ki bu V7 bizim bir önceki katıldığımız, hatta onu ben nereden bulabilirim? Şurada mıydı? Şu XP kısmına geleyim. Oradan göstereyim. Bakın biz ilk projeyi çektiğimde videoyu o zamandan beri 384 kişi, yani zaten sezon 1'de herkes katılmıştı.
Burası da şu işleyen kısım da arkadaşlar, bakın zaten sezon 1 yazmış. Şimdi sezon 2'deyiz. Şimdi burası başladı. Fark ettiyseniz ben sezon 1'de V7 level olmuştum. Bu level sistemi nasıl atlıyor arkadaşlar? Level sistemi getirdiğiniz insan sayısına, getirdiğiniz insan sayısından da ziyade getirdiğiniz insanların da siteyi aktif kullanması, işte günlük buradaki puanları topluyor olması, yani fake hesap var, fake hesap var. O yüzden mesela bizim Serdar arkadaşımız ilk sezonda kendine herhalde, şimdi tam hatırlamıyorum sayıları, afaki sallıyor olabilirim ama 50-60 tane mi 45 tane mi ne referans yapmıştı. Ama her bir referansının da girip mesela işte 15-20 tanesini belki de levellerini yükselterek devam ettiği için neredeyse işte ben 3500 yazmışım kendime. O da galiba 1500-2000 mi öyle bir şey almıştı. Burada o yüzden fake hesap açarsınız. Kendinizin referans kodunu kopyalayıp kendinize farklı farklı hesaplar açabilirsiniz. Bunlarda sorun yok ki öyle yapmak zorundasınız. Çünkü bu programın adı zaten adı üstünde affiliate, yani işte ne derler, referans programı aslında bu, şu sezon 2 dedikleri referans programı. Yani buraya ne kadar çok insan getirirseniz o kadar çok zaten kazanırsınız yazıyor burada da. Tabii ki sadece referans değil ve şuradaki işte günlük topladığınız puanlar var. Buraları da biraz anlatırım yine. Aslında ilk videoda anlatmıştım da zaten anlatmaya da gerek yok, işte üstünde puanı yazıyor falan filan, basıyorsunuz o kadar, yani bir şey de değil. Önemli olan ama çok para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar biraz vaktinizden, zamanınızdan çalacaksınız. Kendinize referans kasacaksınız. Referans kodunuzla IP'nizi değiştirerek, yani aynı bilgisayardan, aynı tarayıcıdan yapmayın. İşte buraya Chrome'dan girdiyseniz yan tarafta Mozilla'yı açıp işte modemini aç kapat, zaten IP'in değişiyor. Orada bir hesap oluştur tekrar falan filan. Bu döngüye sadık kalıp yalnız fake açtığınız referanslarınızın da günlük girip bu işlemlerinizi yaparsanız o fake'ler size para getirir arkadaşlar. Yoksa bakın benim 384 davetim var ama işte V1 daveti çoğu gördüğünüz gibi level atlamamış davetler. Yani level atlamadığı için aslında çok bir faydası olmuyor size. Benim hesabımı görüyorsunuz V7 mesela, arada dağlar kadar fark var. Dolayısıyla zaten airdrop alabilmeniz için V2'ye geçmenizi istiyorlar sizin de. Doğal olarak yanda açtığınız fake hesapların hepsinin de günlük burada gelip like'larını atacaksınız, paylaşımlarını yapacaksınız falan. Onları da günlük check-in'lerini, bakın daily check-in diyor, onları yapacaksınız. O hesapları da aktif tutmaya çalışacaksınız. Tabii ki 50 tane hesabın 50'sine de her gün giremeyebilirsin ama kendine şöyle bir plan program yap. İşte 10 tanesine işte bir gün, işte pazartesi o 10 taneye gir, salı o öbür 10 taneye gir falan. Hepsine vaktin varsa hepsine aynı gün yap tabii yapabiliyorsan. Ama yapamıyorsan da kendine böyle bir düzen kurarsan ve kendine güzel referans kasarsan Canım kardeşim, canım dostum, büyük ihtimalle hani yüksek güzel güzel ciciş airdroplar alabilirsin bu Soso'nun ikinci sezonundan. Anlatacağım taktik buydu. Yani siz kendinize fake, bir yerden referans zaten kazanabiliyorsanız, gerçek kullanıcı bir komüniteniz varsa zaten linkinizi paylaşın. Onlar oradan girdikçe siz de puan kazanıyorsunuz. Hani onunla alakalı değil ama sen sıradan kullanıcıysan, YouTuber değilsen, Twitter'cı değilsen, TikTok'cu değilsen, Instagram'cı, Reels'cı değilsen canım kardeşim, kendine yapabileceğin en önemli şey kimseden medet ummadan bu işlemlere biraz vakit ayırarak günlük kendin yapman. Olay bundan ibaret. Tabii ki hesabı aktif tutmanın başka yöntemleri de var arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Mesela burada mıydı o? For you diyor, haberler diyor. Bunlar da mesela blog yazısı falan filan, işte günlük haberler, bir şeyler falan filan atabiliyorsunuz. Mesela benim sayfam neredeymiş? Burası token bar diyor. Şu my page'e geleyim. Ben mesela size benim sayfayı da göstereyim. En son ne zaman atmışım? O zamandan beri atmıyorum. Bu ne zaman tarihi lan? 02.25 ne? Oha, Şubat falan mı bu? 24, 24. Herhalde Şubatlarda falan en son. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu da sizin kendi blog adresiniz gibi düşünebilirsiniz. Buradan işte projelerle ilgili ben tabii kendi videolarımın kısa özetlerini buraya atıyordum. Her gün buradan bir şey paylaşıyordum. Bir yazı paylaşıyordum. İşte buradakilerin çoğu bottu büyük ihtimalle. Beğeni atıyorlardı. İşte bazıları kaç, 3000, 5000, 15.000 falan okunan, beğenilen, görülen falan. Hatta şurada da yazıyor 22.000 like falan diyor. Dolayısıyla burası biraz bot da basmışlar büyük ihtimalle bu alana. Bir şey paylaştığınız an hani böyle insanlar tak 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 beğeniler geliyor, işte yorumlar geliyor. Hiç tanımadığınız insanlardan, yabancı yabancı nicklerden. Önemsiz, yani önemli değil arkadaşlar. Yapacağınız şey buradan günlük olabiliyorsa, vaktiniz varsa günlük buraya da yazı yazın ki hesabınızın aktif olduğunu görün. Bir şeyleri alın, ChatGPT'den kopyalayın, yapıştırın. İlla airdrop haberi vermek, yani illa kripto ile ilgili bir şey söylemek de zorunda değilsin. Yani başka şeyler de paylaşabilirsin. Bu şekilde buraydan da fake açtığınız hesaplardan da mutlaka birkaç şey paylaşın. Onlar da aktifmiş gibi dursun. Söylüyorum bakın, bunu bir daha tekrarlamayacağım. Bu videonun da tekrarı olmayacak. Büyük ihtimalle biz 2-3 ay sonra yine güzel para kazanacağız. Sonra ben niye kazanamadım deme canım kardeşim. Çünkü zaten sezon 1'den biz bunu test etmiş olduk. Birçok arkadaşla nasıl kazandıklarını gördük. Anlatıyorum detaylı. Ne yapabiliriz? Takımca birlikte beni izliyorsanız şayet birbirimizin hesabını takip edebiliriz. Galiba bunda takip var mıydı ya da bilmiyorum. Bir şey var mı? Mesela şurada. Ha evet, bakın burada yanında zaten şeyler var. İnsanlar var. Mesela benimki Kripto Escobar. Siz beni takip ederseniz ben de size geri dönerim. Birbirimizi takip edebiliriz. Arada bir yorum yapabiliriz birbirimize. İşte favoriyi alabilirsiniz birbirinizin yazılarını. Benim üstümden acaba birinin üstüne mesela örneğin şuna bir gideyim bakayım.
Onun takip ettiklerini görebiliyor musunuz diyecektim. Ha, following followers mesela, evet. Gördüğünüz gibi ben de demek ki Crypto Escobar'ı takip eden arkadaşlar da benim hesabım üzerinden birbirini buradan takip edebilir arkadaşlar. Çünkü hani ne kadar çok birbirinizi takip eder, birbirinize destek olursanız yani doğal olarak daha fazla airdrop alma ihtimalini arttırırsınız. Üşenmeyin. Birisi sizi takip ediyorsa siz de geri takip edin. Ha, beni Twitter'dan oradan buradan takip ediyorsunuz. Görüyorum, sağ olun, çok teşekkürler. Ben geri dönemiyorum. Çünkü onları kurumsal gibi düşünün. Kurumsal hesap gibi düşünün. O yüzden oralardan size geri dönüş yapamıyorum. Takip edemiyorum ama normal kişisel kendiniz kullandığınızda mutlaka birbirinizi takip edin arkadaşlar. Arada bir buradan da bir like'layın, bir şey butona basın falan filan. Bunu da böyle detaylı anlatmış olacağım. Yapacağınız şey, tekrar gösteriyorum. Günlük şu XP yazan yerdeki yere tıklarsanız zaten bu sayfa açılıyor. Günlük görevler var. Ne diyor arkadaşlar? Mesela şu git diyor, şu sayfayı ziyaret et. Basıyorsunuz, hop burayı ziyaret et demiş örneğin. Tamam, ziyaret ettim. Şimdi geri geliyorum XP sayfasına. Verify diyorum. Bir dakikadan geri sayıyordu. Evet, gördüğünüz gibi oldu <laughs> yani. Günlük görevden 3000 puan verdi bana. Gördüğünüz gibi bu kadar basit görevlerde işte like diyor. Halbuki basayım, büyük ihtimalle like yapmadan da kabul edecektir. Hatta kapattım tekrar sayfayı. Bu 57 saniye sayıyor. Bakalım like'larda falan yiyor mu? Birazdan birlikte bakarız. Hem şu günlük görevler var. Bir de şurada en altta arkadaşlar bunu getirmişler. Mesela buradan bir form, öneri, işte soru falan bir şeyler yazdığınızda demişler ki işte gerçi bu hata yakalayanlara demişler ama ekstra puanlar, EXP bonus puanları vereceğiz demişler. Aklınıza bir şey gelir, siteyi kullanırken hata bulursunuz ya da işte belki de öyle doldurun geçin, hepsini bile kontrol etmiyorlardır. Şöyle bir akıllıca bir öneri yazın mesela. Hani ChatGPT'ye yazdırın. <laughs> Bu firmaya ne gider diye bir yazdırın ChatGPT'ye. Belki de ekstra puan da verirler. Şu ne oldu? Goy goy uzatıyorum ki şu 18'den sonra hemen veriyor mu? Yoksa görevi yapmak gerekiyor mu? Onu da göstereceğim. Bu videoda aslında airdrop haberleri de vardı da. Onları da olmadı videonun sonuna doğru. Bir video biraz uzun oldu. Hafta sonu biraz zaten aman takılırsınız. Yavaş yavaş izleyin. Hadi bakalım. Hadi bakalım onaylayacağım mı? Yoksa gerçekten görevi yapmak gerekiyor mu? Ha yok. Bakın gördüğünüz gibi hani gidip like bile atmadım. Sadece dakikayı bekledim o kadar. YouTube videosunu izleyince aynı olacaktır. Bunlarda da yiyordur büyük ihtimalle. Ha, yemiyorsa da gerçekten yapın, puan alın, sonra silersiniz mesajı zaten arkadaşlar. Bu alanı kullanmayı unutmayın. Kendinize fake referans kasmayı unutmayın. Bir de şu yazı yazma kısmını token bar kısmından işte kendi sayfanız. Mesela burada gördüğünüz gibi bir sürü haberler falan var. İşte millet de yazıyor. İşte burada gördüğünüz gibi herkesin yazıları da var. Şurada My Page kısmından gelip kendinize yazılar oluşturabilirsiniz. Bunun Türkçesi de olabilir, bilmiyorum. Bu galiba bir ara Türkçesinde yapmışlardı. Onun dışında burayı hakikaten aktif olarak da kullanabilirsiniz. ETF'ler falan filan, giren paralar, çıkan paralar, onları falan, kriptoyu ilgilenen adam bunu zaten kullanır. Her neyse, bunu geçiyorum. Gayet yine sıfırdan Bilal'e anlatır gibi anlattığımı düşünüyorum herkese.
Onun dışında ne vardı? Bir şey daha gösterecektim ben size bununla ilgili. Bu Soso, bakın SSI Token Staking Epoch 3 diyor. Ben bunun birine katılmıştım. O birine katıldığımda 500-600 dolar falan vermişti. 1000 dolar, 1500 dolar mı ne yatırmıştım? Şimdi tam sayıları hatırlamıyorum. Belki 2000 dolar da olabilir, neyse. Karşılığında işte 500 dolar falan vermişti. Bazı arkadaşlar bununla da karıştıran arkadaşlar olmuş. Ya bunların zaten airdrop işte bir stake ettik, devam etmiyor mu? Ediyor dostum, merak etme. Onun mesela bak 91 günü kalmış. İşte 30 bin sosoyu falan dağıtacaklar buradaki işte para stake edenlere. Bunların kendi şöyle bir stake tokenleri var. İşte Maxi, Meme, Defi falan. Bunları öbür videolarda anlattım, anlatmayacağım. Ha, buraya ben katılıyor muyum artık? Yok, katılmıyorum ama o arkadaşlara da bilgi olsun diye. Evet, bu program ayrı bir airdrop veriyor. Yine Soso token veriyor. Öbür şimdi yeni başlayan, daha bir gün önce başlayan program, o ayrı bir airdrop olacak. Aklında olsun. Şimdi bir de şeyi soran arkadaş çok olmuştu. Onu da bakayım. Sıkça sorulan sorular gibi bir kısım vardı. Neredeydi o? Şurada mıydın? İşte bakın ha, burada yazmışlar işte ikinci ne zaman 21 Ağustos'ta başladı. İşte neden katılmalıyım falan filan diyor. Bir yerde ne kadar sürecek sorusunun cevabı vardı. İşte sezon 1'den dersler aldık, işte böyle fake hesapları daha iyi eleyecek bir işte yapay zeka algoritması geliştirdik falan filan da yazmışlar buraya. Antibot bakın mekanizmasını falan kurduk demişler. Real investment, share, platform, tamam. Free, tamam. Separate words. Bir yerde şey yazıyordu. Ne kadar sürecek kısmı vardı. Orada arkadaşlar a few months yazmışlar. Yani tam bir ay değil, birkaç ay anlamında o cümle, o kelime. Şimdi onu bulamadım, yazdıkları yeri ben okumuştum. Hani bu öyle tam bir ayda bitmeyecek. Diğeri öyle bir ayda falan bitmişti galiba ya da 1,5 ayda mı tam bitmişti, neydi? Yani bu 2 ay sürebilir, 1,5 ay sürebilir, 3 ay sürebilir. Sıfırdan herkes katılabilir. Şu sıfırlandı çünkü puanlar gördüğünüz gibi, yani şuradaki şu kısma bakarsanız şurası sezon 1'indi. Şimdi biz sezon 2'ye başladık. Şuralar, şu sarı çubuk dolmaya başladı. O yüzden günlük EXP'nizi almayı unutmayın. Airdrop buna göre gelecekti. Bakın bunun başında sezon 2 yazıyor zaten. S2, S2, S2 yazıyor. Aklınızda olsun, bayağı anlattım. Yani bu kadar anlatmaya da artık bir takip basarsın herhalde, değil mi canım kardeşim? Ya da bir beğeni atarsın ya da bir teşekkür edersin falan. Eskiden kazanan arkadaşlar da gelip aşağıya yazarsa yorumlara sevinirim. Hoca sağ ol falan filan. Videoyu uzatayım mı ya? Şu airdropları da hızlıca anlatayım mı? Anlatayım. Anlatayım. Hadi bugün cumartesi goy goy uzatalım. <clears throat> Gelen airdroplar. Evet, şimdi sırada onlar var. Aslında hepsini arkadaşlar ben şöyle profile Twitter'a geri döneyim. Yani burada atıyorum işte yeni testnetlere katılın diye falan büyük ihtimalle duyuyorsunuzdur, görüyorsunuzdur ama ben yine de evet, sadece YouTube'dan izleyen dostlar kaçırmasın diye hemen üstlerinden geçeyim. Yoksa bunların hepsinin haberini verdim. Birincisi neydi? Sapien. Sapien projesine katılmıştık yine birlikte. Ne zaman katılmıştık? Hatta ona da bakalım. Sapien böyle miydi? Sapien miydi?
Böyle miydin? Bakayım. O zaman o yok mu? Sapien böyle miydin? Evet. Bakın daha bir ay önce katılmıştık buna. İşte yapay zeka, çarçurt falan filan demiştik. Hemen airdrop'u geldi. Seviyorum böyle temiz projelere. Ha, para eder etmez o başka bir şey ama şuradan airdrop kısmına tıklıyorsunuz. Siteye bağlandıktan sonra airdrop kısmına tıklıyorsunuz ki birazdan açılacak inşallah. Cüzdanınızı işte airdrop'a katıldığınız cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ha, ne vermiş? 51.72 tane. Ha, bunu hemen vermiyor. Galiba 6 aya falan mı bölmüşlerdi? Ben de henüz almadım. Ya burada ne zamanmış? Ha, 4 aya bölmüşler galiba. İşte 16.42'sini gelip alabiliyorum. Şimdi almadım. Birazdan videodan sonra alırım. Kaç para şu an bakmadım da fiyatına ama galiba totali 10 dolar mı 20 dolar mı bir şey miydi? Yani belki de başka projeyle yani airdrop vermiş işte. Gelin bakın. Sapien projesi. Onun dışında sövülecek airdroplara gelelim. Camp projesi biliyorsunuz buna da birlikte katılmıştık. Camp projesine. Bunun tweetini atmıştım. Bakın buna da ne zaman 3 ay önce hep beraber katılmıştık. Burada Camp Network diye size detaylı anlatmıştım ve daha sonra da sürekli Twitter'dan güncellemelerini de haber etmiştim size. Şu geldi, bu geldi, şunu yapın, bunu yapın diye. Sonunda bunlar da airdrop'u açıkladılar. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve bendeki gibi baş hareketini görüyorsunuz. Fakat ilk gün ben bu tweet'i attığımda zaten kazanan hiç insan görmemiştik. Aptalca iş yapmışlar, becerememişler. Airdrop dağıtmayı bile beceremeyen bir firmanın hani tokeninin para edeceğini de çok düşünmüyorum şahsen ama yine de siz kontrol edin. Neyse, airdrop sayfasını kapattılar, tekrar düzelttik, gelin bakın falan dediler. Ben yine baktım, bende yine bir şey yok ki hani projeyi anlattığım videosunu çekiyorum, ben de katılıyorum, yaptığım işlemler orada <laughs> videoda bile kayıtlı. Vermeyen vermiyor arkadaşlar. Bazen de böyledir. Ha, ama ne oldu? Telegram sohbette konuşuyorduk. Hiçbir, yani herkes şey dedi. Ben de yok, ben de kazanamadım, ben de kazanamadım. Az önce birkaç saat önce bakan arkadaşlar işte 10 kişinin 3'ü 4'ü kazanmış gözüküyor şu an. Ha, ne kadar verdiği falan filan yazmıyormuş. Ben buradan ileriye gidemediğim için çok bilgi veremiyorum ama 3. etaba geçmiş olsam kimlik doğrulama istiyormuş. Yani KYC gibi bir şey. O da Billions projesi mi neydi? Bizim yine testnet'te katıldığımız bir projeden doğrulama yaptırıyorsunuz. Ondan sonra tamamlıyorsunuz kaydınızı. Bu kayıt bu arada bir airdrop miktarı ya da tokeni cüzdana, yani şuradaki gibi gel tokeni al sayfası değil, sadece kayıt sayfası arkadaşlar. Bunu kaydediyorsunuz. Vakti de kısa zaten, 5 gün mü vermişlerdi bir şey mi? Ben yine videonun altına koyarım açıklama kısmına bütün linkleri, kendiniz bakarsınız. Bu kampı da böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Ha, en son ne var? Bu yani buna ben daha rahat bir zamanda daha uzun uzun söylemek isterim ama neyse.
Hoş bir proje daha arkadaşlar. Mitosis, ha, airdrop gelmiş bana 120-130 tane mi ne vermiş. Çoğu arkadaş bir tane, iki tane, üç tane almış. Ha, buna niye bu kadar sövesim geliyor? Çünkü aylardır buraya biz para stake etmiştik. İşte Ethereum falan stake etmiştik. Ha, Ethereum'umuz değerlendi. Oradan kazandık zaten beklediğimiz için ama hani Mitosis diye yazarsanız oh, bir yıl olmuş. Daha sonra bir daha çekmişiz. Şurada bir daha çekmişiz. Testnetine girmişiz. Girmişiz de girmişiz. Vay amk ya. Vay uçlar ya. Verdikleri airdrop'a bak. Yavşakların. Neyse, bana şu an bağlama. Şimdi hepsini tek tek bağlamayacağım. Yani Twitter'ınızı falan, Discord'unuzu, burada Discord rollerine göre de airdrop miktarı artmış. İşte Twitter'ı Kaito'ya göre galiba, Kaito'da bu yavşak proje çıkmasının en büyük nedeni Kaito'ya da token ayırdıkları için Kaito'daki yavşak hiçbir şey yapmadan 1500-2000 token alıyor. Sen aylarca stake ediyorsun. Bana işte 120-130 dolar falan atmışlar. Ya işte yapacak hiçbir şey yok dostlar. Hepsini bağlayın. Bağlayabildiğinizi, işte Cosmos cüzdanınız falan filan bir şeyler yaptıysanız o taraflarda da bağlayın. Zaten kazanıp kazanmadığınız ya da kaç tane token kazandığınızı yazıyor. Bunun da günü galiba kısıtlıydı. Bir hafta mıydı, 5 gün müydü? O yüzden bu airdrop videosunu da buraya eklemek zorunda kaldım. Kaç dakika oldu video? Uzun zamandır bu kadar uzun video çekmemiştim. En son airdrop haberi de bu. Aslında bir ay kaçırdığım birkaç tane daha olabilir ama neyse, onu da artık pazartesiye falan bakarız dostlar. Yoruldum çünkü anlat anlat. Şöyle geri döneyim o zaman finalde de. Bu hepsinin linkini videonun altına koyacağım. Soso'yu kaçırmayın, bakın üzülürsünüz. Geçen kaçıran arkadaşlar üzüldü. Şimdi yapın. Umarım ilki gibi güzel olur. Fikrim yok ama proje belli. 6 aydır 7 aydır olduğu nokta belli. O yüzden tokenlerinin daha çok düşük bir %11'i piyasada. O yüzden çok mantıklı duruyor. Bir de hiç para harcamıyorsunuz sonuçta. Evet, zaman harcayacaksınız. O da bir para demek aslında, evet, hepimiz için ama işte cebinizden para çıkmadan yapıyorsunuz. Katılın. Katılın dostlar. Buraya dönmemin nedeni de işte abone olarak izlerseniz ki gitgide abone düşüyor. Belki ileride kanalı kapatırız. Belli de olmaz. <laughs> Uzatmaya da gerek yoktur belki de bazen bazı şeyleri. Bir beğeni atarsanız işte izlenmeleri görüyorsunuz zaten. 5 dakika bile izlesen canım kardeşim bana teşekkür etmiş gibi olursun. Sayıları arttırırsanız sevinirim. Bir teşekkür ederseniz sevinirim. Bir beğeni atarsanız yine sevinmiş olurum. Onun dışında da şurayı da tekrar göstereyim. Her şeyin videosu olmuyor. Tekrar ve tekrar hatırlatayım. Bir sürü yeni proje var. Rol aldığımız projeler oluyor. Onların bilgilerini buradan veriyorum. Video yapmaya vakit bulursam bu ufak ufak projeleri de bir araya getireceğim ama yani Twitter'dan takip edersen kafan rahat olur. Bir şeyleri kaçırmazsın. Canım kardeşim. O halde ben yeteri kadar yoruldum. Kaçıyorum. Hafta başı falan filan herhalde görüşürüz tekrardan.